Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde butonları anlatacağım. Buton nedir? Activity class'larında butonlar nasıl tanımlanır? Bir butona işlevsellik veya eylem nasıl veririz? Bunları anlatarak dersimizi tamamlayacağız. Öncelikle arkadaşlar buton nedir? Buton kullanıcı dokunduğunda gerçekleşen eylemi bildiren view elemanıdır. Bir metin veya resim ya da hem metin hem resim içerir arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar, ilk olarak metin içeren bir buton tasarlayalım. Genişlik ve yükseklik değerlerini wrap content olarak verdim. Text'ine metin içeren buton diyorum arkadaşlar. Bu sadece metin içeren buton. Peki resim içeren butonu nasıl tanımlıyoruz arkadaşlar? Bunu image button'la yapıyoruz. Genişlik ve yükseklik değerlerini wrap content olarak ayarladım. Eğer ki arkadaşlar HTML ile çalıştıysanız bir resmin yolunu src niteliğiyle alırız. Android'de de image button kullanırken bir resmi src niteliğiyle butonumuza ekleriz. Gelelim Add Drawable klasöründe ilgili resmi seçiyoruz ve resmimiz butonumuzun üzerine geldi. Peki hem resim hem de metin nasıl içerir? Onu yapalım. Geliyorum arkadaşlar. Butonumuzu oluşturuyorum. Text'ine hem metin hem resim içeren buton dedik. Eğer ki buton etiketini kullanacaksak arkadaşlar buna ait drawable niteliğiyle metinimizin üstüne, yanına, sağına, soluna resimler ekleyebiliriz. Ben diyorum ki üstüne olsun. Nereden? Drawable klasöründen şu resmi al diyorum. Görüyoruz ki arkadaşlar resmimiz metinimizin üzerine yerleşti. Arkadaşlar butonlarımıza tıklama olayını programlı olarak bildiririz. Yani Java kodu kullanarak veya Kotlin kullanarak biz bu eğitim setimizde arkadaşlar Java'yı kullanacağız. Java kodu kullanarak bir butona tıklandığında şunları yapsın, bunları göstersin gibi işlevler vereceğiz. Butonlara işlevler verilmeden önce ilk olarak butonların tanımlanması gerekiyor arkadaşlar. Belirtilmesi gerekiyor.
Bu tanımlamaları da view'lara ait ID'ler kullanılarak Java ile yapacağız. Bakın arkadaşlar, önce ID'ler kullanacağımız için, view'lara ait ID'leri kullanacağımız için butonumuza bir ID verelim. Butonumuza ID'mizi verdik arkadaşlar. Java kodları ise arkadaşlar layout'a ait activity sınıflarına yazılır. Bu arkadaşlar layout'ta XML kodları bulunur. Java kodlarımızı bu layout'a ait activity class'ında yazacağız. Peki bu layout'a ait activity class'ı hangisi derseniz, burada arkadaşlar bakın activity ismimiz görünüyor. CTRL basılı tutup mouse'umuzun sol tuşuna bastığımızda bu activity sınıfına gidiyoruz. Peki arkadaşlar, activity sınıfı diyorum da activity sınıfı ne? Nedir? Uygulamada kullanılan ekranları temsil eder arkadaşlar. Activity dosyaları ilk çalıştığında onCreate metodu devreye girer. Bu metotta genel olarak setContentView metodu çalıştırılarak, bakın arkadaşlar, bu metot çalıştırılarak bir layout dosyasının ekran tasarımı yüklenir. Yani bu kod çalıştırılarak mobil cihazımızın ekranında bizim layout'umuzun görüntüsü beliriyor arkadaşlar. Tasarımımız görünüyor. Eğer ki tanımlanması gereken değişkenler, aksiyonlar varsa arkadaşlar onCreate metodu ise içerisine yazmamız, onCreate metodu içerisinde belirtmemiz gerekiyor. Gelelim şimdi arkadaşlar bir buton tanımlamaya. Butonu tanımlamadan önce arkadaşlar buton sınıfına ait bir tane nesne oluşturalım. Şimdi arkadaşlar bu buton nesnesine bizim ID'si buton 1 olan butonumuzu atayacağız. Nasıl yapacağız arkadaşlar bunu? Find View by ID metodunu kullanarak r.id.id'si buton 1 olan butonu gel bu btn nesnesine ata diyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben şu anda Android 3.01'i kullandığım için burada castleme işlemi bize yaptırmıyor. Eğer ki siz eski sürümleri kullanıyorsanız burada Hangi view'u kullanıyorsanız ona göre cast işlemini yapmanız gerekiyor. Ben burada yapıyorum arkadaşlar. Siz de yapın. Eğer ki bir hata çıkarsa yani demeyin ki eğitim setinde böyleydi, bu tanımlama yapılmamıştı, bize yanlış öğretildi. Android 3.0.1'de arkadaşlar cast tanımlama işlemi yok. Burada da görüyorsunuz ki üzerine geldiğimizde geçersiz diyor. Ama kalsın arkadaşlar bu. Siz de kodunuzu yazarken bunu kullanın. Bu şekilde butonumuzu tanımlamış olduk arkadaşlar. Diyelim ki bizim layout'umuzda bir sürü butonumuz var. Bütün bu butonların tanımlanması veya resimlerin, textlerin tanımlanması onCreate metodu içerisinde gerçekleşecek arkadaşlar. Burada diyelim ki böyle yazdım arkadaşlar. Shift L ile düzelttim. Bunu da kopyaladım. Birçok view'umuz varsa arkadaşlar görüyoruz ki onCreate metodunun içeriği karışıyor. Bunun için arkadaşlar biz view tanımlama işlemlerini ayrı bir metotta yapacağız. Bu şekilde yapalım ki onCreate metodumuzun içi sade bir şekilde dursun arkadaşlar. Kod karışıklığı olmasın. İşlemlerimizi metotlarla yapalım ki kodlarımız güzel görünsün. Geliyorum arkadaşlar. Private erişim belirtisine sahip void yani boş bir değer döndüren tanımla fonksiyonunu oluşturuyorum arkadaşlar. Bu fonksiyonun içerisinde de arkadaşlar bu buton tanımlama işlemini yapıyorum. Geliyorum bu fonksiyonumu da onCreate metodu içerisinde çağırıyorum. Bu şekilde arkadaşlar onCreate metodumuzun içerisi daha güzel bir şekilde görünüyor. Kod fazlalığı yok. Tanımlama işlemi yapacaksak CTRL basılı tutup bu metodu tıkladığımızda direkt buraya gelip rahat bir şekilde tanımlamamızı yapabiliriz. Gelelim arkadaşlar şimdi bir butona nasıl işlev veririz? Butona arkadaşlar işlev vermek için set on click listener metodu kullanacağız. Gelelim private void işlev ver diye bir tane metot oluşturayım.
Dedik ki buton nesnesine set onClick listener metodunu çağırarak butona işlev vereceğiz. Bakın arkadaşlar, bu metodumuz diyor ki ben onClick listener tipinde bir interface ile çalışırım. Interface'lerin arkadaşlar nesnesi oluşturulmaz. New belirteciyle, new etiketiyle gelelim. OnClick listener interface'imizi çalıştıralım. Interface'imiz o interface olduğunu nereden anlıyoruz arkadaşlar? Bakın burada i var. Bu C'ler class olduğunu gösteriyor. Geliyorum arkadaşlar. Buna tıklıyorum. Buna tıkladığımda arkadaşlar şunu da şey yapalım. Bunu nasıl kapatıyoruz? Bakın arkadaşlar, interface'imize ait bir tane daha metot geldi. Bu metot gelmediyse arkadaşlar bazen gelmeyebiliyor. Bunu siliyorum. Diyor ki bu interface'imiz implement etmesi gereken metotlar var. Alt Enter'a bastığımda implement method seçeneğini tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan implement edilecek metodu seçiyoruz. Veya burada arkadaşlar kırmızı bir uyarı var. Buna tıkladığımızda implement method dediğimizde bu interface'e ait metotları seçiyoruz arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar bu metot içerisinde de kodlamalar yaparak butonumuza işlevler vereceğiz. Arkadaşlar bu eğitim dersini alıyorsanız temel Java'yı biliyorsunuzdur. Bir ekranda, bir konsol ekranında çıktı nasıl veririz? System nokta out nokta print ln ya da print ln. Buna ne verelim arkadaşlar? Butona tıklandı yazsın. Tıklandı. Yani arkadaşlar butona tıkladığımızda işlev olarak konsol ekranında bu çıktıyı yazacak. Şu anda arkadaşlar bakın bu fonksiyonu onCreate içerisine yazmadım. Bakalım butona tıkladığımızda bize herhangi bir çıktı verecek mi onu görelim.
Uygulamayı çalıştırıyorum arkadaşlar. Buton uygulamamız açıldı. Şimdi geliyorum log çıktısına. Cihazımızı açıyorum. Bakın arkadaşlar, tıklıyorum. Herhangi bir işlev yok. Herhangi bir eylem yok. Bunun sebebi arkadaşlar, ilk başta da anlattığım gibi değişkenler ve aksiyonlar onCreate metodu içerisinde tanımlanmalı. Geliyoruz. İşlev ver fonksiyonumuzu da onCreate metodu içerisinde çağırıyorum. Şimdi uygulamamızı kapatıyorum arkadaşlar. Tekrardan çalıştırıyorum. Uygulamamız yükleniyor. Evet arkadaşlar. Şimdi tıkladığımızda konsol ekranında bize çıktıyı verecek. Tıklıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz ki butona tıklandı. Ne kadar çok tıklarsak tıkladığımız kadar bize ekranda, konsolda çıktı verecek arkadaşlar. Bu dersimizde buton tanımını öğrendik. Activity class'ları ne? Bunu öğrendik. Activity class'ları önemli arkadaşlar. Bir sonraki bölümde aktiviteleri anlatacağım. Çok önemli arkadaşlar. Aktivitelerin yaşam döngüleri olsun. Aktiviteler arası geçişler olsun. Aktivitelerle veriler nasıl gönderilir? Bunlar olsun. Hepsini ayrıntılı şekilde anlatacağım. Butonların tanımlanmasını yaptık. Butonlara nasıl işlevler verilir? Eylemler nasıl verilir? Bunlardan bahsettik. Interface kavramını hatırladık. Metot oluşturmayı gördük arkadaşlar. Bu şekilde dersimizi bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bol bol tekrar yapın arkadaşlar. Artık ciddi konulara girmeye başladık. Güzel örnekler yapacağız arkadaşlar. Bu eğitim setini aldıktan sonra, bu eğitim setinden eğitime başladıktan sonra eğitim seti bittiğinde göreceksiniz ki Android'de istediğiniz çoğu şeyi yapabilir seviyede olduğunuzu göreceksiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.